Çıktı tavuk yiyorum dışarıdan. Abi yapma ya. Ben zaten Instagram'a şey attım ya. Ya abi bir tane pezevengin oğlu var. Yani söylemek istemiyorum da içimde tuta tuta şey olacağım yoksa. Hani bir tane bir çocuk vardı ya, hatırlarsınız. Ben askerden geldikten sonra hastanede yatmıştım ya arkadaşlar. Hani o ara yayın yapamamıştık falan filan. Sonra böyle hastanede yattım. Serum yedim işte, boronoskopi oldum falan. Abi hani şey vardı ya, böyle chatte bir tanesi offline'da yazmıştı. Alperen diye bir çocuk muydu? Neydi? Şey yazıyor abi işte, senin numara yaptığını biliyoruz. Hasta taklidi yaptığını biliyoruz falan. Abi dün de işte zehirlendim ya. O postun altında şey yazmış, story'nin altına. Tayfun zaten askerdeyken rol yaptığını biliyoruz. Hastalıklı dalga geçme bir gün senin başına gelir. Falan filan, yayın açmamak için falan diyor. Ve bu çocuk hiçbir zaman yayına gelmiyor. Tamam mı? Dur ne demişti abi? Bir dakika. A, bir de asıl asıl olağanüstü olay ne biliyor musunuz onu söylemeden önce? O çocuk, bunu yazan çocuk, hani bir ara ben story atmıştım ya, Jirox'un şeyine gitmiştim. Ee, rahmetlinin işte Kadıköy'de şey Yoğurtçu Parkı'na. Hani bir tane S S almıştım ya, abi seni gördüm utandım gelemedim yanına diye. Onu yazan o çocuk işte. İyi ki gelmedin. Utan, ut- utanıp da gelmedin abi. Gelseydin, senin olduğunu bilseydim o ağzını burnunu kırardım yani. Gerçekten. Yani. Anladın mı? Bak ne yazmış chat. Bak şimdi. İnanılmaz ya. Oğlum insanlar böyle yani şey yapanlar böyle hani nasıl desem onu. Ee, bir şey derler ya, dur aklıma gelmedi şu an, şunu bulmaya çalışıyorum da. Ee, nerede o ya? Diririp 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 diririp. Um, pa pa para pa ha. Bak şimdi ne yazmış biliyor musunuz? Bak. Şimdi ekran görüntüsü alacağım. Bekleyin şimdi. Nasıl ekran alıntısı yapacağım değil mi? Evet. Ha geliyor. Bakın şimdi. Bak şu story, tamam mı? Abi sen orada gördüm gelemedim utandım. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? Bak hatırlıyorsunuz. Bak şimdi. Bunu yazan o çocuk. Bak. Askerden dönüp hasta taklidi yapmamışsındır inşallah. Hasta taklidi yapıp tatillere gittiğini hepimiz biliyoruz. Hastaya dalga geçilmez Tayfun. Bir gün başına ağır bir şey gelir, bu sefer inanmayız.
Oğlum sen ne vicdansız adamsın ya. Gerçekten ya. Bunu o ben yayın açmıyorken, hastanedeyken benim offline yayınımda, offline e, sayfamda, chatine kimse yokken böyle bir şey daha yazmıştı çünkü. Hatta ben o ilk askerden dönüşteki yayınımda hatırlarsınız onunla ilgili bir şey söylemiştim. Adam hala orada abi. Bu şaka değil abi. Gerçekten şaka değil. Bunu kaç kere yazdı? Böyle bir ciddi bu şekilde yazan bir insanın nasıl şaka olduğunu anlayabilirim ki? Nasıl şaka söyle- söyleyebilir ki yani? Ya bunu bir kere yazmak bile utanç verici bir şey. Anladın mı? Rezil herifler ya. Böyle insanlardan nefret ediyorum gerçekten. Sonra gittim ben de abi işte ağzımdan çıkan kanları, hastanede yattığım zamanları böyle fotoğraflarını attım tarihleriyle birlikte. Dedim abi senin gibi vicdansız herif gibisini görmedim. Hiç böyle vicdan sahibi değilsin bilmem ne. Nasıl nasıl böyle sinirlendim var ya. Rezil herif ya. Gerçekten rezil herif. Ben orada var ya, yani ben nasıl işimi yapacağım, nasıl hastalığımdan kurtulacağım, zatürre olmuşum, akciğerimden parça alınmış, bronkoskopi olmuşum, operasyon geçirmişim. Onları düşünürken gelen mesajlar abi. Ve adam hala onu düşünüyor. Ve bu adam yayına gelmiyor falan. Rezil ya. Gerçekten rezil.